Değerli öğrenciler, doğrunun analitik incelenmesini iyi yapabilmemiz için, o konunun iyi anlaşılabilmesi için koordinat düzlemini mutlaka çok iyi bilmemiz gerekiyor. Bu nedenle koordinat düzlemiyle ilgili biraz örnek soru çözeceğiz. Aslında doğrunun analitik incelenmesiyle bu noktanın analitik incelenmesini çok da birbirinden ayırmak doğru olmaz. Şimdi bir tane nokta verilmiş. Bu noktadan hareketle B noktasının bulunması isteniyor. A noktası verildiğine göre biz buna göre koordinat düzlemini oluşturmamız gerekiyor. X iki, Y eksi üç olduğuna göre bu dördüncü bölgededir. X ekseninde sağ tarafta iki birim, Y ekseninde üç birim aşağı olacağı için bu koordinat düzlemi şu şekildedir burada. Ve e, B noktası da nedir? X eksi iki, Y de bir olduğu için B noktası eksi ikiye bir noktasıdır. Evet, koordinat düzleminde Y ekseni üzerinde absisler sıfırdır. Yani şurayı biz şu şekilde ifade ederiz. Önce absis yazılır. Burada absis sıfır olduğu için sıfır virgül. Mesela ne noktası diyelim? A noktası diyelim. Şurada ise yani Y eksi, X ekseni üzerinde ise ne sıfırdır? Ordinat sıfırdır. Yani ikinci bileşeni sıfırdır. Buraya da B noktası diyelim. B virgül sıfır. Şimdi koordinat düzleminde A noktası X ekseni üzerinde olduğuna göre hangisi sıfırdır? İkincisi sıfırdır. Yani M artı iki sıfır eşitlersek M nedir? Eksi ikidir. B noktası nerede? Y ekseni üzerinde. Öyleyse K artı bir sıfırdır. K artı bir sıfır olunca K eksi bir. Devam edelim. Şimdi A ve B noktasını tekrar yazalım. M kaçtı? Eksi iki idi. Zaten burayı biz nasıl bulmuştuk? sıfır alarak eksi iki bulmuştuk. K neydi? Eksi birdi. Eksi bir eksi üç eksi dört. B noktası K eksi birden eksi birdi. Burası zaten sıfır olacak. Diğeri ise iki çarpı eksi ikiden eksi dört artı bir eksi üç. Bize sorulan ne burada? A noktasının apsisi ile yani eksi dört ile B noktasının ordinatı olan eksi üçün toplamı soruluyor. O da eksi yedidir. Evet, verilen nokta birinci bölgede olduğu için bunların her ikisi de ne olması lazım? Pozitif olması lazım her ikisinin de. Öyleyse dört eksi k sıfırdan büyük, k eksi b bir sıfırdan büyük. Buradan k ne olacaktır? dörtten küçük olması lazım. K zaten burada dörtten küçük olmazsa ne olur burası? Yani dörtten büyük olduğunda burası negatif olur. Olmaması lazım. Öyleyse dörtten küçük olacak. dört de olamaz. Bu kez sıfır olur K dört olduğundan. Şurada da K'nın ne olması lazım? birden büyük olması gerekir. Şuradan elde edeceğimiz sonuç nedir? K dörtten küçük olacak. birden de büyük olacak. Bu aradaki tam sayılar nelerdir? iki ve üç. Bunların toplamı da beştir.
Evet, bu tip soruları çözebilmemiz için e, temel üçgen bilgilerini hatırlamamız gerekiyor. Mesela bu dik üçgenle ilgili bir soru olduğu için burada muhtemelen bir e, Öklit ya da Pisagor her neyse kullanılabilir. Öyleyse bu soruları cevaplandırabilmemiz için o kuralları mutlaka hatırlamamız gerekiyor. İyiyse verilen bilgilerden başlayalım çözüme. Bakalım bunlardan hangisine ihtiyaç duyacağız burada. Şimdi B noktasının apsisi bir, ordinatı eksi dört. Öyleyse buradan şöyle x eksenine doğru bir dikinelim. Şura hangi noktadır? Bir noktadır. Bir noktası ve şu uzunluk bir birimdir. Şurası eksi dört noktası ama uzunluk olarak dört birim. Hiçbir zaman uzunluk negatif olamaz. Şurası da bir birim. Eksi bir noktası ama sıfır on uzaklığı bir birimdir. Şimdi burası dik üçgen. Şu iki e, parçadan bir tanesi belli. Tabanlardan bir tanesi. Burası iki birim. Burası bilinmiyor. Burası dört birim. Dik üçgende neydi? H kare P çarpı K idi. Yani şöyle bir dik üçgende tepeden inilen yükseklik doksan derecenin bulunduğu yerden inilen dik doğru parçası bu H. Şu ikisinin çarpımının kareköküne eşittir. Veya bunun karesi P ile K'nın çarpımına eşittir. Şimdi burası dört olduğuna göre iki çarpı K ne olacak? on altı olması lazım. K buradan nedir? sekizdir. Bize sorulan neydi? C noktasının apsisi, yani orijine olan uzaklığı. C noktasının orijine olan uzaklığı nedir? Bir birim burasıydı. Burayı da sekiz bulduk. Nedir? dokuzdur. Burası dokuza sıfır noktasıdır. Bir üçgenin alanı neydi? Bir herhangi bir üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü iki ya da dik, üç, dik üçgende dik kenarların çarpımının yarısıdır. Şimdi bu dik üçgenin dik kenar uzunlukları şimdilik bilinmiyor. Çünkü e, B noktasının bilinmesi lazım ki biz A B uzunluğunu, uzunluğunu bulabilelim. Ama burada buna gerek yok. Bu e, dik üçgende şu A noktasından şöyle bir dik inersek burası üçgenin yüksekliği olur ve bunun uzunluğu nedir? E, A noktasının ordinatı dört olduğu için dört birimdir. Apsis iki olduğundan burası iki. Yine bu bir dik üçgen olduğu için bu e, bunu yapabilmemiz için neyi kullanacağız? Öklid'i kullanacağız. iki çarpı K on altı, K eşittir sekiz. Burası sekiz olduğuna göre taban uzunluğu ne oldu? on. on birim. Alan nedir? on çarpı dört bölü ikiden yirmidir. Evet, koordinat düzleminde verilen bu A B C üçgeni A B kenarı ile A C kenarı eşit olduğu için ikizkenar bir üçgendir. İkizkenar üçgende çok önemli bir kural neydi? Tepeden inilen e, yükseklik dik doğru parçası tabanı iki eşit parçaya bölerdi. Şimdi öyleyse şu iki uzunluk nedir? Birbirine eşittir.
Şimdi şurası altı birim olduğuna göre şuranın uzaklığı toplam altı birimdir. Bir de A noktasının nesi verilmiş burada bize? Koordinatları verilmiş. Öyleyse bu koordinatları kullanarak biz burada belli uzunlukları bulabiliriz. Burası iki birim. Burası üç birim. E burası e, toplam altı birim olduğu için, çünkü C noktasının apsisi ne burada? altı. Öyleyse orijin olan uzaklığı altı birim. Şurası nedir? dörttür. Burası dört birim olduğuna göre şu e, K dersek buraya B K uzunluğu da ne olacak? dört birim olacak. Öyleyse burası iki birimdir. B noktasının koordinatları soruluyor. B noktası nerede? Apsis üzerinde. Öyleyse bunun ordinatı kesin ne olacak? sıfır olacak. Apsisi de biz burayı iki birim bulduk. Yer olarak nerede? Sol tarafta olduğu için eksi ikiye sıfırdır. Dikdörtgenin B noktasından şuraya şöyle bir e, dik inersek eş olan iki tane üçgen karşımıza çıkar. Hangi üçgenler burada eş üçgenlerdir? Şu iki üçgen, şu kenarlar eşit olduğu için bakın zaten şu açılar doksan derece. Aynı açının karşısındaki kenar uzunlukları eşit olduğuna göre zaten bu bir dikdörtgen olduğu için şuradaki açıların her biri birbirine eşit. Yani şurası nokta ise burası çizgi. Ve üçgenler eşit olduğundan dolayı şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşittir. A'nın koordinatı eksi bir sıfır olduğu için şu mesafe bir birim. E burası bir olduğu için, yani tam şu kısım bir olduğundan dolayı şurası da nedir? bir birimdir. C noktasının apsisi dört olduğu için orijin olan uzaklığı dört birimdir. Burası üç birim. Bizden istenen neydi? B noktasının koordinatlarıydı. Bakalım neleri bulduk. B noktasının apsisi ne yaptık? Şurayı bulduk. üç birim. Ve bu ıı, dikdörtgende şu uzunluğu nasıl bulabiliriz? Bakın burada bir tane dik üçgen var. Ben bunu tekrar şuraya alıyorum. Şuradan bir dik inilmiş. Burası bir birim. Şu kısımdan bahsediyorum. Şurası da toplam kaç birim? dört birim. Yükseklik nedir? İkisinin çarpımının kareköküdür. Bu nedenle dört çarpı birin karekökü ikidir. Burası iki birim uzunluk olarak. Ama koordinatlar yazılırken B noktasının burada işarete dikkat edeceğiz. Çünkü hangi bölge? Dördüncü bölge ki burası zaten negatif idi. üçe eksi ikidir B noktasının koordinatları. Dik koordinat sisteminde O B ile O A'nın eşit olduğu verilmiş. Burası doksan derece olduğu için bunların her biri kırk beş derecedir. Şuradan bir dik inersek şurası A noktası, pardon C noktasının apsisi iki olduğundan uzunluğu iki birimdir. E burası kaç birimdir? sekiz birimdir. Burası kırk beş derece ise burası da kırk beş derecedir. E dolayısıyla şunlar ne olacaktır? Birbirine eşit olacaktır. sekiz olduğuna göre burası altı birimdir. Burası da altı birim. A O B dik üçgenin alanı da ne, ol, ne olur? altı çarpı altı bölü ikiden on sekiz bulunur.
A B O üçgeninin alanı soruluyor. Öyleyse biz burada ne yapmamız lazım? Üçgenin taban ve yüksekliğini bulmamız gerekiyor. Herhangi bir tabanının uzunluğunu ve e, o tabana ait yüksekliği bulmamız gerekir. Şimdi şu A noktasını bir şöyle eksenlere dikinelim. Bakalım e, nasıl e, bilgilere ulaşabileceğiz. E, burası sekiz olduğuna göre apsisi. O zaman şu uzunluk sekiz birim. Biz neyi bulduk şimdi? Şu tabana ait yüksekliği bulduk. Eğer bu taban uzunluğunu da bulursak işimiz kolay. Bura kaç birim? Eksi altı olduğuna göre nokta olarak uzunluk olarak nedir? altı birimdir. Şimdi buraya dikkat edelim değerli öğrenciler. Şu iki uzunluk birbirine eşit verilmiş. Öyleyse şu üçgenler nedir? Eş üçgenlerdir. Burası altı birimse burası da nedir? altı birimdir. Taban uzunluğu altı birim. Bu tabana ait yükseklik sekiz olduğuna göre alanda nedir? İkisinin çarpımının yarısıdır. Evet, görüldüğü gibi bu tarz soruları çözebilmenin yolu üçgenle ilgili temel özellikleri ya da işlemlerin çok iyi bilinmesine bağlı. Bu nedenle tekrar etmek lazım. Üçgenin alanı sorulduğuna göre şuradan şöyle bir yükseklik çizelim. Bu yüksekliğin uzunluğu nedir? Şu verilenlere göre eksi altı şurası olduğu için buranın uzunluğu altı birimdir. Burası da dört birimdir. Şimdi şurası ne? on iki birim. Burada ne var? Benzerlik var. Yani dört de e, buraya x dersek ya da a diyelim. dört bölü a şu üçgenle şu büyük üçgen benzer. dört bölü a eşittir on iki bölü a artı altıdır. Şuradan sadeleştirip çarpma yaparsak üç a eşittir a artı altı bulunur. Buradan iki a eşittir altı, a eşittir üç. A eşittir üç olduğuna göre taban uzunluğu ne oldu? dokuz oldu. Alanda nedir? Buranın alanı dokuz çarpı dört bölü ikiden on sekiz bulunur.